Mine Sarı, arkamdaki görmüş olduğunuz Yayladağı sınır kapısının sonrası Kesap bölgesi. Kesap bölgesine rejim güçleri hakimdi ancak Şam'ın düşmesiyle birlikte o noktada güvenli hale getirildi ve sonrasında tabii mültecilerin ülkelerine daha hızlı ilerleyebilmesi, daha kolay geçebilmesi adına da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün paylaştığı ve aldığı karar neticesinde bugün Yayladağı sınır kapısı da açıldı saat 8 itibariyle. Bu noktada yoğunluklar oluşmaya başladı ve önümüzdeki dakikalarda da Hatay Valisi de bu noktaya gelecek ve ilk grubun aslında buradan gönderilişini, ülkelerine, memleketlerine dönüşünü görebileceğiz. Peki bu kapı neden kapatılmıştı? Çünkü 11 Mayıs 2013 tarihinde Hatay Reyhanlı'daki iki bombalı saldırı sonrasında 53 kişi hayatını kaybetmiş ve 146 kişi ise yaralanmıştı. Faillerin yakalanması adına güvenlik amacıyla Yayladağı Gümrük Kapısı kapatılmıştı ve aradan geçen yıllar sonra tabii hemen sınırın arkasındaki Kesap sınır kapısının da güvenli hale gelmesi, yani rejim güçlerinden alınmasıyla birlikte artık açıldı. Ve burası çok önemli bir nokta çünkü Yayladağı Gümrük Kapısı'nın arkası aslında Türkmen Dağları'nın olduğu yer. Yani 2015 yılında Rus ve Rus Hava Kuvvetleri ile beraber Esad rejiminin hava saldırılarını gerçekleştirdiği ve Bayırbucak Türklerinin orada amansızca canhıraş mücadele ettiği, çetin çatışmalara girdiği, topraklarını korumak adına mücadele verdiği yerler. Ve o noktada yine 500 binden fazla Bayırbucak Türk'ü yaşıyor ki Lazkiye'ye doğru da o aslında Türk nüfusun sayısı uzanıyor. Özellikle Lazkiye'nin sahil kısımlarında. Bu noktada Yayladağı Gümrük Kapısı'ndan ülkesine dönmek isteyenler geçici kimlik belgelerini teslim ediyorlar ve sisteme artık gönüllü geri dönüş olarak kaydettirilip gönderiyorlar. Tabii geçtiğimiz günlere nazaran artık sınır kapılarındaki hareketlilik daha fazla diyebiliriz. Çünkü 3 gün öncesinde biliyorsunuz YPG PKK'dan Münbiç alınmıştı, bölge temizlenmişti ve devamında yine Şam'a girilmişti ve sonrasında tabii hem Tahrir El-Şam hem de Suriye Milli Ordusu'nun ilerleyişi hızlanmıştı. Artık Suriyeliler artık memleketlerin daha da güvenli olduğunu her geçen gün düşünüyor ve bu noktada artık kuyruklara giriyorlar diyebiliriz. Tabii geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Suriye'de yeniden inşa zamanı, milyonlarca Suriyeli artık ülkelerine dönebilir demişti. Biz bu noktadayız ancak Hatay'a dönersek Hatay'da da Cilvegözü sınır kapısı, oranın da devamında İdlib var. 45 kilometre sonrası İdlib, 65 kilometre sonrası ise Halep. Oradaki kuyruk zaten sınır kapılarındaki en uzun olanı diyebiliriz. Bugün de saat 6, sabah 6 sıralarında yoğunluk başlamıştı ve yine orada da Ülkelerine dönmek için Suriyeli sığınmacılar sıra bekliyorlar. Diğer tarafa biraz daha doğuya doğru gidersek bu kez yine Kilis'te de Öncüpınar sınır kapısında günlerdir süren yoğunluk devam ediyor. Biraz daha ileriye gidelim. Bu kez de Gaziantep'e bakacağız. Gaziantep'i Cerablus'a bağlayan Karkamışlı sınır kapısında da yine hareketlilik söz konusu. Toparlamak gerekirse biz şu anda Yayladağı Gümrük Kapısı'ndayız. Yayladağı Gümrük Kapısı 11 Mayıs 2013 tarihinden sonra bugün yoğunluğun azaltılması amacıyla sınır kapılarındaki geçişin hızlandırılması da amacıyla açıldı ve şu anda Suriyeli mülteciler de ülkelerine geri dönmek için bu noktada gerekli evrakları dolduruyorlar. Zira yine İl Göç İdaresi'nin mobil araçları da bu noktaya geldi ve gerekli çalışmalar devam ediyor diyebiliriz.
Emre, sana ve Murat'a çok çok teşekkür